Ayşe,
Buradayım.
niye uyumadın sen?
Hallettin mi işlerini?
Hallettim, hallettim.
İyi.
Sen iyi misin peki? Bir şeye canın sıkılmış gibi.
Yo. Niye canım sıkılsın ki?
Bilmem. Gözlerinde bir endişe bulutu var sanki.
Senin de.
Ama seninkiler biraz serseri gibi.
Seninkiler de biraz gizemli gibi. Kıskanıyorum işte. Yaraların kapandı mı bilmiyorum. Annen haklı mı Ferit? O kıza karşı içinde hala bir şeyler varsa, aklın karışırsa diye ödüm kopuyor.
Gel. Gel. Hiçbir şeyi kafana takma, olur mu? O bulutları da kov gitsin. Hadi bakalım.
Konakta kimsenin ruhu duymayacak. Sessizce işinizi yapacaksınız. Bakın beyler, size malımızı canımızı emanet ediyoruz. Etrafta kuş uçmayacak. Yoksa beni biliyorsun, külahları değişiriz.
Siz merak etmeyin Sinan Bey. En güvendiğim arkadaşlarımla geldim buraya.
Tamam, baş tacısın.
Bak gördün mü Leman'cığım? Hem anneni sevindirdin hem de kafanı dinleyip biraz toparlandın. Fena mı oldu? Tamam, tamam. Sen biraz daha dinlen. İstediğin zaman haber ver. Ben Kerim'i gönderir aldırırım seni. Hem aileni hem de bizi üzme kızım.
Teşekkürler Kezban Hanım.
Bizden de selam söyle.
Kalp Yarası ATV'de.